Blefarit kirpik dibi iltihabıdır. Kirpik diplerinde iltihap olduğu zaman hastalarda kaşıntı, kepeklenme gibi bulgular göz kirpikli kenarlarda olur. Bunlarda tedavi şu şekilde olmaktadır. Özellikle bu kepeklerin alınması gerekmektedir. Temizlenmesi gerekmektedir. Bunun için kirpik diplerine özel şampuanlar ile kirpik diplerinin temizlenmesi gerekir. Kirpik diplerinde yağ salınımı sağlayan bezler olduğu için bu bezlerin kanalları blefarit durumunda tıkanabilmektedir. Kirpik diplerinde yağ salınımını neden olan bezler tıkanırsa hastada kuru göz semptomları olur. Bu yüzden tedavide kuru gözü yönelik tedavilerin de kirpik dibi temizliğine eklenmesi gerekir. Suni gözyaşları verilmesi gerekmektedir. Yine eğer bir enfeksiyona sekonder bir kirpik dibi iltihabı mevcut ise beraberinde antibiyotik tedavisinin yapılması gerekmektedir. Yani kirpik diplerinin temizliği, antibiyoterapi ve suni gözyaşlarının verilmesi temel tedavilerdir. Bunun yanında sıcak uygulamalar yapılıp kirpik diplerindeki kurutların yumuşatılması ve bu şekilde temizlenmesi, yine sıcak uygulamalarla yağ salınımı yapan bezlerin yağlarının sertleşmiş olan yağların kanallardan akışkanlığının sağlanması da tedaviler arasındadır.